Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Bugün sizlerle birlikte duymadan görmeden kek yapacağız.
Evet arkadaşlar herkese merhaba. Bugün kızlar kek yapacak. Tek bir farkla birisi görmeyecek, birisi de duymayacak. Nasıl sizce güzel mi kızlar?
Bence güzel.
Peki malzemelerinizi vereceğim ben size. Kim duymayacak? Duru.
Ben.
Sen de görmeyeceksin.
Görmeyeceğiz.
Şimdi o zaman malzemeleri hazırlayalım. Kek yapmaya başlayalım.
Getirdim.
Hadi bakalım.
Hadi bakalım.
Arkadaşlar biz hazırlığımızı yaptık. Duru kulaklığını taktı. Mira da göz bandını takacak. Ee, Duru'nun iki kulaklığı var çünkü e, çocuk kulaklığı olduğu için ses desibeli çok yükselmiyor. O yüzden de alttan bir kulaklık daha taktık Duru'ya. Daha çok bizi duymasın diye. Değil mi Duru?
Kapak mı?
Yok bir şey. He tamam. İyisin değil mi? Okey. İyi misin? Okey tamam. Haydi bakalım. Şimdi keke başlayalım. Sen şimdi göz bandını indir.
Görmüyorum gerçekten şu an gözüm kapalı.
Tamam. Şimdi göz bandını indir ve başlıyoruz. Arkadaşlar biz şimdi kek yapmaya başlıyoruz. Mira ilk e, isteğinle başla. Çırpma kabı iste.
Çırpma kabı. Kap. Çırpma kabı.
Heh, evet.
Geldi değil mi burada tamam.
Geldi.
Yumurta yuvarlak yumurta.
Heh, yumurtaları yaklaştır.
Heh.
İçine doğru kırmayı da göster Duru. İçine doğru elini yönlendir onun.
Dur nasıl nerede? Heh.
Heh.
Doğru yer değil mi?
Doğru doğru. Kır.
Nereye koyayım? Göremiyorum. Çevirir misin? Nerede? Dur hadi. Ay.
Evet, yumurtaları kır bakalım. Kırabilecek misin?
Ay dökülüyor galiba.
Kır bakalım. Evet.
Nereye koyayım inşallah içine atmam. Nerede? Heh.
Kabuk yedirmeyin bize.
Ne bileyim ben.
Kır bakalım. Kır kır.
Ay kırdım galiba elimi.
Aferin. İçinde şek olmasın.
Şimdi
Heh, evet güzel kırmışsın. Tamam. Şimdi çırp biraz.
Tamam şimdi sırada çırpayım. Nerede? Heh.
Çırp. Evet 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 güzel güzel çırp. Şimdi şeker isteyeceksin Duru'dan tamam mı?
Tamam. Bana şeker verir misin? Şeker.
Un mu?
Şeker. Şeker. Şeker.
Şeker mi?
Evet.
Evet tam döktü. Çırp bakalım şimdi.
Çırpıcı nerede?
Çırp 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 çırp.
Ay tutayım.
Heh, tut tut onu evet.
Sonra fırlar bir yerlere.
Evet.
Şimdi sırada süt var.
Şimdi ne vardı? Tamam iste şimdi Duru'dan.
Duru bana süt. Lıkır lıkır süt verir misin?
Un mu?
Süt süt süt.
Bu mu süt?
Evet. Tamam dur.
Oraya, oraya.
Doğru yere döktüm.
Onu yönlendir, o nasıl yönlendirecek seni? <laughs> Duymuyor beni. Sen çırpmaya devam et.
Burada.
Ne?
Heh.
Heh, tamam. Şimdi sırada yağ vardı değil mi?
Evet ama ya lütfen dökmeden.
Ay. Ay canım acıdı.
Biraz çırp, yavaş yavaş çırp ama tamam mı şu an sıvı.
Göremiyorum ki nasıl yavaş çırpayım.
Elindekini yavaş çevir ya.
He.
Evet şimdi diğerini iste Mira.
Ee, Şimdi yağ da değil mi?
Evet.
Duru bana yağ verir misin?
Un mu?
Yağ. Yağ yağ yağ. Yağ.
Bu yağ mı?
Dikkat. Evet ya.
Evet ya.
Heh, tam içinde. Heh, heh. Tam denk getirdin. Evet.
Şimdi sırada un vardı galiba.
Önce biraz çırp canım. E tabii ki un var. Kabartma tozu var. Yavaş yavaş. Çok az malzemen kaldı. Üç malzemen kaldı.
Nasıl olduğuna da bakamıyorum ki.
Evet şimdi diğer malzemeni iste.
Ee, un değil mi? Tamam. Duru bana un.
Kabartma tozu mu?
Un, un.
Bu mu?
Bu ne? Ha, un evet. Büyük kapta olan değil mi?
Duru da bilmiyor mu içindekinin ne olduğunu un mu diyor. Dök bakalım. <laughs> Evet tam ayarlıydı o zaten.
Alayım ben.
Heh.
Burada, burada.
Heh, çırp çırp yavaş yavaş.
Ay döküldü galiba elime geldi.
Biraz döküldü. Şimdi kabartma tozu da istemen lazım burada.
Tamam. Duru bana kabartma tozu. Kabartma tozu. Kabartma tozu. Kabartma tozu. Kabartma tozu. Duru bana kabartma tozu. Kabartma tozu. Pakette Duyuyor neyse. Paket kabartma tozu.
Bu mu?
Bu ne? Ay, evet bu.
Ondan iki tane vardı. İki tanesini de dökeceksin.
Öbür, e, Duru bana öbürünü de verir misin bundan? Öbürünü. Bunun öbürünü.
Ondan bir tane daha. Tamam.
Dur Mira düşsün.
Açıyorum. Ay.
<laughs> Yana kaydır, yana kaydır. <laughs> Bu kek nasıl olacak? Kek komple kakaolu mu istiyorsunuz? Sade olsun, biraz kakaolu mu olsun istiyorsunuz?
Allah.
Ana.
İçine mi döküldü? Hadi bakalım çırp. Yavaş yavaş çırp.
Bir tane daha var mıydı bundan?
Yok iki tane tamam. Şimdi güzel çırpman gerekiyor onu. Biraz çırpman gerekiyor. Oh dur da vallahi keyfi de yerinde vallahi dur. İyi misin? Okey.
Çırp çırp hızlı hızlı çıkabilirsin şimdi artık biraz hızlı. Ay, ay, dur.
Şöyle dökülüyor mu?
Çok kötü oldu onu çırp biraz.
Margarin koyuyor muyduk bunlara?
Yok bunda margarin konmuyor. Şimdi şu an çırpman gerekiyor.
Evet yine inşallah küçükkenki gibi kafamdan aşağı dökmem.
Evet şimdi biraz çırp çırp o topak topak oldu.
Şimdi
Olmaz o.
sonra kakao yapacağım.
Evet birazını tencereye şey dökeceksin. Ben sana dur diyeceğim. Ondan sonra biraz da kakao ile çırpacaksın. Sonra en üzerine de kakao dökeceksin. Bakalım becerebilecek misin?
Elim acıdı.
Ben biraz çırpayım onu istersen.
Yok.
<laughs>
Ku- Kural dışına çıkarız.
Öyle mi dersin?
Evet.
Bir kenarlarını e, alarak yapsana kenarlarını. Öyle heh, kenarlarını ala ala yap. Güzel görünüyor.
İnşallah tadı da öyle olur.
Kenarlarını çırp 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 biraz daha biraz daha biraz daha biraz daha.
Hmm. Elimi de alıyormuşum içine. Ay.
Evet.
Oldu mu acaba?
Bence oldu yeterli. Şimdi Duru'dan e, kek kalıbını isteyeceksin.
Duru bana, bana kek, kek kabı.
Kek kalıbı.
Evet.
Ben bunu hazırlamıştım zaten Mira.
Ay bir şey döküldü galiba.
Heh.
Ayağım bir şey sıçradı.
Heh, verdi sana şimdi. Onu birini kenara alman gerekiyor.
Yalan.
Buraya koyuyorum. Burada bir şey yok değil mi?
Çan çiçekler gibi.
Görünüyor mu?
Evet yok. Sen şimdi içine dökebilecek misin onu bakalım.
Lan. Burada.
Heh, Duru yönlendirse seni aslında. Heh, öyle değil kız. Direkt kabı dökeceksin.
Kimse yalan.
Hadi bakalım.
Doğru mu?
Tek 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 tek.
Benim.
Ben sana dur diyeceğim bir yerinde.
Dur sen yardım etme.
Dim.
Ay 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 ay.
Yeter mi bu kadar?
Sen dök dök.
Şimdi.
Biraz daha dök.
Allah.
Şimdi yeterli. Oraya kakao. Allah! Allah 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 Allah.
Bu kadar yeter.
Kap kap olalı böyle kek görmedi. Şimdi kakao isteyeceksin.
Dur dur. Kalk. Duru bana kakao. Son malzeme.
Duru'ya doğru dönsene.
Kakao. Duru bana kakao. Verir misin?
Kakao.
Evet doğru.
Kakao.
Nerede kakao?
Şimdi Duru'nun elinde. Bekle verecek sana. Heh, verdi.
Dök.
Ne kadar dökeceğim?
İşte göz kararı ben sana.
Açtım ben.
Tamam ben sana direkt de- devirerek dök ben sana dur derim.
Elinle dökeyim. Kap ha.
Evet. Tamam yeter yeter yeter.
Dur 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 dur.
Oy.
dur.
Tamam biraz çırp şimdi onu.
Ortalık bastı.
<laughs>
Ay kokuma
Yalan, yalan.
Ay. Çırp çırp onu biraz. Eyvah eyvah. Çırp çırp çırp. Ay çok oldu kakaosu herhalde bunun. Olmayacak.
olacak ya.
Çok katı oldu. Biraz şundan kek dökeyim ben.
Bir de
Zaten battı. Heh.
bu kek değil mek oldu galiba.
Çık çıp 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 şimdi. Eyvah eyvah.
Tadına bakalım.
Nasıl bakacağım?
Nasıl olmuş? <laughs> Nasıl güzel mi?
Çok güzel.
Güzel mi? Heh. Şimdi onu çırptın oldu.
Oldu mu?
Şimdi o- onu
Her şey bu çocuk elle girişiyor.
evet içine dökmen lazım dağıtarak. Tamam yeter yeter.
Yeter Duru.
Bırak bırak.
Heh.
Nerede?
E, Kabı önüne çek. Heh, şu. Etrafına içine böyle yayarak dökmen gerekiyor. Kaşık bence istemelisin Duru'dan.
Kaş... Duru. Ka- ka- kaşık. Kaşık.
Ya da direkt dök bakalım dökülüyor mu? Akışkan mı?
Akışkan.
Akışkan mı? Dökülmüyor, akışkan değil. Biraz katı yapmışsın. Heh. Duru da sana yardım etsin. Biraz dökün bakalım. Heh. Dökün.
Dur dur dur. Çocuğum dur dur.
Eyvah eyvah.
Eyvah eyvah Mira yapma oğlum yapma.
Elimize dökelim.
Bakalım. Çok değişik oldu.
Çocuk her şey ele girişmez.
Heh. Bitti mi içindekiler Duru? Eyvah eyvah.
Ne oldu?
Heh.
Nasıl oldu?
Bitti mi? Tamamen bitti mi oradakiler? Tamam.
Biraz var galiba.
Şu elindeki kaşığı al Duru'nun.
Nerede?
Heh. Onunla biraz böyle dağıtsana içine sokup da fırçayı. Hayır hayır. Kap, heh, onun içine biraz böyle dağıt. Dağıt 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 dağıt.
Nasıl görüyorum anne ben göremiyorum.
He, tamam bırak şimdi. Evet. Şimdi. Kulaklığını çıkar. Çıkar. Heh, göz bandını çıkar.
Şükür Allah.
Heh, bak bakayım.
Aa!
<laughs> Evet, memnun musun?
Ayaklarım.
Kızım şuralara falan hep döktün o nasıl olacak bilmiyorum.
Arkadaşlar kek bence olmayacak.
Şimdi bunu bir atalım bakalım, silelim sağımız.
Son halini de gösteririz.
Evet, son halini göstereyim. Biz buraları bir temizleyelim.
Arkadaşlar bu
40 dakika sonra görüşüyoruz.
Bay bay.
Evet arkadaşlar, işte final.
Çok heyecanlıyım.
kendimi yememek için zor tutuyorum.
Bakayım iyicene soğudu mu?
Evet.
Olmuş öyle.
Biraz böyle salla Mira. Ondan çıkar çıkar.
Çıkar mı?
Böyle bir elinde salla. Şimdi bunu ters çevirebilecek misin? Kapağı öyle değil.
Ha, öyle yok.
Kapağı kalıbın üzerine koyacağım.
Böyle.
Şöyle yap.
Bekle.
Heh.
Bir, iki,
Hadi. İnşallah çıkar. Hadi bizi utandırma.
İnşallah. Anlamamıştık ama.
Unadık ya.
Unladık unladık ben.
Hı.
Heh, heh, heh. Evet hadi bakalım.
Vuralım vuralım ilk başta.
Vurun vurun.
Açın, açın.
Hayır hayır vuralım vuralım.
Hayır, açın, açıyorum, açın.
Vuralım.
Herkes bir ucundan tutsun. Sen de bir ucundan tut, sen bir ucundan tut.
Hiçbir şey kalmamış bakın görüyorsunuz.
Evet. Çok
Şöyle.
Marifetli.
güzel.
Çok marifetli.
Evet.
Arkadaşlar bir tane alabilir miyim?
Dur dur.
Yüzüm gerçekten çok güzel olmuş.
Hmm.
Nasıl olmuş?
Çok güzel.
Bakayım bakayım dilimine.
Buradan aldım bir tane.
Aa evet. Afiyet olsun. Çok güzel yaptınız ya.
Şöyle alayım.
Şuralar siyah ya. Çok güzel.
Kakaolu yerleri.
Yapma.
Bir işin daha üstesinden geldiniz. Tebrik ediyorum sizi. Şimdi afiyetle kekimizi yiyebiliriz.
Yiyelim.
O zaman biz burada videonun sonuna geldik.
Aa, aa bu arada like atmayı, abone olmayı, bildirimleri açmayı, ding dong unutmayın.
Evet, sonra
Sağlıklı, mutlu ve eğlenceli kalın.
Mutlu ve eğlenceli kalın. Hoşça kalın.
Hoşçakalın.
hadi keki yiyin şimdi.
Hmm.
Afiyet olsun size.
Hoşçakalın arkadaşlar.
Hoşçakalın.
Şimdi onu.
Ortalık battı.